Yok yok ölmedim. Biliyorum bir sene oldu. Ama önce bir videoya giriş yapalım. Selam millet, nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Allah'a şükür bizler iyiyiz. Umarım sizler de iyisinizdir. Bütün gelişmeleri takip ediyoruz yakından. Bir senenin ardından, neredeyse bir senenin ardından ilk defa bir video çekeyim dedim. Telefonla çekiyorum. Onun için sarsıntılar ve ses mevzusunu artık göz ardı edeceksiniz. Çok fazla kafanıza takmayın o işleri. Hemen kısa bir özet geçeyim. Biz bu sene içinde ne yaptık? E, malumunuz zaten bütün dünyanın savaştığı Covid'le savaşıldı burada da. Çok katı ve ciddi önlemler alındı. Kimisine göre çok ciddi değildi, kimisine göre çok ciddiydi. Benim için çok ciddi. En azından bana çok ciddi gelmişti bu önlemler. Ee, bu önlemler yüzünden birçok insanın iş hayatı durma noktasına geldi. Bir sürü dükkan kapandı, bir sürü firma kapandı. Maalesef. Ee, bizim de aktivitelerimiz birazcık durdu. Durma noktasına geldi. E sonuç itibariyle insanlar karantina mevzusu varken, böyle bir Covid denilen bir illet varken e, arabaya bütçe ayıramıyor. Anlatabildim mi? Bırakın arabaya bütçe ayırmayı, e, bir sürü insan birazcık da olsa işsiz kaldı. E, ne bileyim kadrolu olanları, ne bileyim işte e, ücretli izne çıkarttılar ama e, alması gereken maaşın yüzde yetmişini, yüzde seksenini aldı falan filan gibi. Böyle karışık karışık bir sürü mevzular oldu arkadaşlar. E, doğal olarak bu herkesi etkiledi. Hepimizi etkiledi. E, ben de işte aynı zamanda iş bakıyordum. Çünkü benim yapmış olduğum bu mevzuda hani ben böyle bir ay içinde on beş tane yirmi tane araba alıp getirip bütün her şeyini hazırlayıp satabilecek e, bir gücüm yok. Velhasıl gücüm var diyelim ama onu yapabilecek bir kapasitem yok. Çünkü her şeyde ben kendim ilgileniyorum. Arabaya kendim internetten bakıyorum. İnternetten baktıktan sonra, anlaştıktan sonra arabaya kendim bir fiil gidip bakıyorum, inceliyorum. Eğer araba güzelse, okeyse arabayı alıyorum. Ondan sonra arabayı getiriyorum. Arabanın işleri yapılıyor, arabanın temizliği yapılıyor. Kağıtları, kürekleri, muayenesi falan filan. Yani bir tane arabaya bile çok ciddi vakit har- harcanıyor. Ee, zaten hani biraz önce söylemiş olduğum gibi bu sokağa çıkma yasakları falan varken bir sürü şey iyice zorlaştı. Velhasıl kelam lafı çok fazla uzatmayayım. Ee, bir iş buldum işte. Dağıtım yapıyorum. Bir tane e, biyolojik e, ürünler üreten, e, yetiştiren bir çiftliğin diyeyim ben. E, Türkçesi herhalde öyle olur. Onun e, dağıtımını yapıyorum. Biyolojik ürünlerinin insanlara dağıtımını yapıyorum. Haftada üç gün. Ondan sonra işte arabada bu.
Bir tane Opel Combo. Biyolojik ürünler ve gıda malzemesi olduğu için soğutmalı. Velhasıl kelam haftanın üç günü çalışıyorum arkadaşlar. Salı, çarşamba, perşembe günü sabah saat sekizde başlıyorum. Akşam saat beşe kadar ama dağıtım mevzusunu yani az çok Türkiye'den de bilirsiniz. Yani hani her zaman beşte bitiremiyorsunuz. Bazen altıyı buluyor. Bazen üçte bitiyor falan. Neyse haftanın üç günü ben bu işi yapıyorum şu anda. Bir yandan da kendi işime devam ediyorum. Devam etmeye çalışıyorum. Ee, durumlar böyle. Kısa bir böyle bir özet geçmek istedim. E tabii arada başka mevzular da oldu. Hani işle alakalı değil. Normal kendi gerçek sosyal hayatımızla ilgili bir sürü e, problem demeyeceğim. Hani e, yine her zamanki gibi sırtımızdan bıçaklandık falan filan bilmem ne. Bunların detayını eğer anlatmamı istiyorsanız bunun için bir video çekerim ekstradan. Ee, aklıma geldikçe, fırsat buldukça telefonu elime alıp direkt böyle çekmeye başlayacağım. Onun için şöyle müzik oldu, şöyle altta efekt geçti falan filan bilmem ne. Maalesef ee, olmayacak. Bu arada hava şu anda dört derece. Bildiğiniz yani biraz önce videoda videonun başında gördünüz. Dağın tepesi gibi bir yerdeyim gördüğünüz gibi. Burası evimden oldukça uzak bir nokta. elli yedi bölgesi burası. Fransa'da olanlar bilir. Biz altmış yedi bölümünde oturuyoruz. Ondan sonra ee, durum bundan ibaret arkadaşlar. Başka size ne anlatayım onu da bilmiyorum. Yani ne anlatabilirim? Söylemiş olduğum gibi bu zaten çok şükür Leo zaten iki yaşında, iki buçuk yaşında falan oldu. Ee, bu arada Türkiye'ye geldik yazın. Ee, çok hani Türkiye'ye gelirken pek bir sorun yaşamadık ama Türkiye'den dönerken yollarda hani rezil olduk açıkçası. Hani elli beş saat falan sürdü. Tabii ki elli beş saat aralıksız yolculuktan bahsetmiyorum ama en basitinden dokuz saat boyunca Sırbistan'ın Sırbistan çıkışında bekledik falan. Ee, uçakla gidecektik. Olmadı, ayarlayamadık. Son anda belli oldu falan filan derken. Ben araba yolculuğu zaten seviyorum. Benim için sorun yok. Ee, lafı nereye getireceğim onu da söyleyeyim. Doğal olarak hani hem bu sokağa çıkma yasağı, Covid'le mücadele, hem bir yandan kendi işimi ilerletmek, hem bir yandan Leo ile ilgilenmek, evin işleriyle ilgilenmek. E bir yandan da şimdi çalışmaya başladım. Doğal olarak çok fazla vaktim olmuyor. Gerçekten hani boş olan vakitlerde de hani elimden telefonu bırakıp, çünkü araba araştırırken elimde hep telefon var. Telefonla yapıyorum bu işlerin hepsini. E, boş olduğum vakitlerde olabildiğince telefonu elimden <laughs> bırakıp e, gözümü kapatmaya, uyumaya çalışıyorum. E, velhasıl kelam durumlar böyle arkadaşlar. Uzun zamandan sonra video çekmeye çalışınca birazcık tutuk oldum ya. Adam akıllı ekrana falan da bakamıyorum. Elimde hiçbir şey de yok, aparat da yok. Vallahi kolum ağrıdı. Belki biraz sonra arabanın içine geçerim. Arabanın içinden birazcık anlatmaya başlarım bir şeyler. Durum böyle yani. Size birazcık Şu arabayı tanıtayım. Tanıtacak bir şey yok da işte. Gördüğünüz gibi. Bunlar ürünler. Bu zaten soğutmalı. Eksi iki dereceye kadar falan soğuk tutuyor. Bunların işte her poşet bir müşteri demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hep işte böyle sebzeler falan var içinde. Burada da böyle şeyler var. Ee, nasıl söyleyeyim size? Mutfak ekibi var. Mutfak ekibinin yapmış olduğu özel reçeller, ne bileyim işte özel salatalar, meyve, kurutulmuş meyveler falan var. Araba bu. Arabanın anasını bellemişler. Her tarafı vuruk. Ama fena değil. Bu da işte benim <laughs> karargahım bu iş, e, bu iş boyunca. Bütün günkü karargahım bu. Şurada bir tane telefon var. O telefon hem G P S için hem de yapılan dağıtımları onaylamak ve kanıtlayabilmek için kimi müşteriye imzalatmak. Kimi müşteri eğer evinde yoksa bırakmış olduğunuz yeri, poşeti koymuş olduğunuz yerin fotoğrafını çekip e, kanıtlayabilmek için yarın öbür gün bir şey olursa hani bana bir poşet gelmedi, ben bir şey almadım falan derlerse şirket kendisini koruyabilsin diye yapılan bir sistem. Yani standart hani yani fix şeyler bunlar. Yani araba bu. Bununla dağıtım yapıyorum yani arkadaşlar. Arabayı bir kapat, camlarını kapatayım. Dışarıda vallahi üşüdüm arkadaşlar. Yalan yok yani. Ciddi üşüdüm. Onun
Bonjour à vous, monsieur.
Bonjour madame, bonjour monsieur.
Euh, on va parler des éoliennes dans, dans un instant, mais ce sujet du désert médical.
Bonjour madame, bonjour monsieur. Kapatalım. Bundan telif gelmez de şimdi. Ses kirliliği olmasın. Velhasıl kelam arkadaşlar. Hakikaten unutmuşum ya video çekmeyi. Bizim hayatımızdaki genel gelişmeler bu şekilde. Ekstradan çok fazla bir mevzu yok açıkçası. Hani paylaşabileceğim bir şey yok. Şimdi dolap başladı tekrar soğutmaya. Arabayı gerçi çalıştırmadım. Arabayı da çalıştırayım ben de birazcık kendimi ısıtayım. Ee, yani arkadaşlar e, öyle Fransa hakkında genel bilgi verme videoları falan böyle şeyler artık zaten yapmıyorum. Hani yeteri kadar zamanda yaptım yani yüz küsür tane video var. Zaten biliyorsunuz zaman eskiden beri takip edenler biliyor. Hani gerekli ilginin gösterilmediğini zaten düşündüğüm için öyle videolar çekmeyi bıraktım. Ee, işte araba mevzusu yapmaya başladığım için arabalarla ilgili videolar falan paylaştım. E onu da herkes seyretmedi. Doğal olarak birazcık da olsa bir YouTube'a hafiften bir kırgınlık da oldu. Bir de zaten hani hakikaten hep aynı şeyi söylüyorum belki ama zamanı hani eskiden beri takip edenler varsa zaten biliyor. Benim bu işten zaten herhangi bir kazancım yok. Ee, bir tane böyle bir e, sponsorluk değil de böyle bir işbirlikçi bir galeri, yani e, otogaleri diyeyim yani, e, vardı. Hatta hatırlarsınız belki Audi R sekizin videosunu çekmiştik.
Dronlarla falan filan. Onun devamı gelmedi. Devamının gelmemesinin sebebi ben değilim bu arada. Ee, kendileri. Yanlış hatırlamıyorsam galiba, galiba şirket battı. Adam şeymiş hani ben çünkü tanımıyordum bu arada e, beyefendiyi. Cambazmış. Ondan sonra Fransa'da oturan insanlar bu cambaz, şirket sahibi ve cambazmış dedik, dediğim için benim aslında ne vurgulamak istediğimi anlamışlardır. E, durum bundan ibaret arkadaşlar. Eğer gerçekten böyle sohbet, muhabbet falan filan konuşmak isterseniz, istemiş olduğunuz bir konu başlığı gibi bir şey varsa bana söyleyin. Onunla ilgili böyle sohbet tarzında video yapalım istiyorsanız. Ee, oldukça kısa bir video oldu, farkındayım. Ee, ama hani bir senenin arkasından gerçekten hani adapte olmaya çalışıyorum şu anda. Ee, hiçbir materyal de yok. Durum bundan ibaret. Özlemişim. Bir yandan da özlemişim yani açıkçası video çekmeyi, böyle konuşmayı, dertleşmeyi. Yine söylüyorum, dertleşmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz bir konu başlığı varsa, hani ne oldu ya, seni niye sırtından bıçakladılar ya da işte ne gibi sıkıntılar oldu falan filan gibi şeylerle ilgili merakınız varsa bunu belirtin yorumlarda. Ben e, yine video çekip bunu da size anlatırım. Çok alengirli Brezilya dizisi gibi şeyler oldu çünkü başımıza geldi. Ondan sonra hakikaten insanoğlu çiğ süt emmiş dediğimiz bir mevzuyu bir kere daha sapına kadar yaşadık. Öyle yani. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. A bientôt.